Hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Ben Tarot Meleği sayfasından Can. Kanalıma abone olanlara iyi seyirler, yeni gelen kişiler de hoş geldiniz. Bu videoyu ilk defa gören kişiler de hoş geldiniz. Diğer videolara göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Videolarımın altına gelen yorumlardan yola çıkarak bu videoyu yapıyorum. Herkes nedense geri getirme ritüeli, aşık etme ritüeli veya herhangi sevgisel anlamda sorun yaşayanlar için ritüeller istiyorlar. Sorun yaşayanlar ritüeller istiyorlar. Şimdi ben bu ritüele başlamadan önce şunu demek istiyorum. 1000 aboneye ulaştığımızda, yani YouTube'da 1000 aboneye ulaştığımızda canlı yayınlar olacak. Canlı yayında neler olacak? Canlı yayınlarda ritüelleri öğreteceğim. Toplu açılımlar olacak. Daha sonrasında canlı yayın açtıktan sonra mesela Instagram'da yaptığım gibi gelen yorumlara mesela Ahmet Ayşe hakkında ne düşünüyor? O yorumu orada göreceğim. Daha sonrasında canlı yayında bunun bakımını yapacağım. Bu şekilde tek sorun 1000 aboneye ulaşmamız. Eğer ki kanalıma abone değilseniz şimdi videoyu durdurup abone olabilirsiniz. Şimdi bugünkü ritüelim şu yarım tütsüyü hemen kenara bırakalım. İlk önce hazırlığımı yapayım. Daha sonrasında malzemeleri de söyleyeyim size. Neler gerekli. Bu arada gül tütsüsü yakıyorum. Gül tütsüsünün kokusu çok güzel. Yani çok güzel bir koku yayılıyor etrafa. Ama tabii tütsü olduğu için, yani duman olduğu için ufak tefek boğulmalar oluyor. Çok eğer ki yakarsanız. Ben mesela bazen dalıyorum, bunun hepsi bitiyor. Şunu da bir yakabilsem. <laughs> İşte böyle oluyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bütün bu zamana kadar çektiğim videolarda aksilikler oluyor, bir şeyler oluyor. Yani ufak tefek sorunlar oluyor. Lütfen o sorunlara aldırış etmeyin. Önemli olan burada ne yapmak? Önemli olan buradaki bilgiyi size aktarabilmem. Onu da kem küm artık <laughs> o şekilde size aktarıyorum. Artık kusura bakmayacaksınız ufak tefek sorunlar için. Şimdi tütsümü yaktım, mumlarımı yaktım.
Şuradan telefonumda açayım, not almıştım. Malzemeleri açıklıyorum. İlk malzemem bir defter yaprağı, bir adet mum, kırmızı mum. Kırmızı mum olması çok önemli. Daha sonrasında gül tütsüsü, daha sonrasında da kırmızı bir pilot kalem. Şu elimde şu anda pembe var. Ya kırmızı pilot kalem ya kırmızı kalem. Yani mürekkep olursa çok iyi olur. Kırmızı bir kalem. Hemen şuradan da açıyorum notlarımı. Bir saniye. Buldum. Şimdi yapmamız gereken ilk şey. Bu arada bu videoyu nasıl diyeyim, bu ritüeli verdiğim birçok kişi 24 saat içinde sevgilisi mesaj attı. Çoğu kişi de. Ama tabii bunu başlığa koyarken ben 24 saat içinde geri getirme, mesaj attırma gibisinden başlık koyacağım. Ama tabii illa sizde de 24 saatte olacak diye bir şey yok. Bir hafta içinde ya da 48 saat içinde ya da 40 gün içinde bu olacaktır. Şimdi ritüelime başlıyorum. Tütsümü yaktım. Gül tütsüsü. İlla tütsü olacak diye bir şey yok ama ortamı ayarlamak gerekiyor. Başlamadan önce de rahatlamanız gerekiyor. Yani rahatlama şu şekilde meditasyon yapabilirsiniz, beyninizi boşaltmaya çalışabilirsiniz. Yani nasıl rahatlayabiliyorsanız veya evcil bir hayvanınız varsa onu sevebilirsiniz. Mesela benim kedim var. Ben herhangi bir ritüele başlarken, bir şeye başlarken ilk önce kedimi seviyorum. Çünkü o kadar çok rahatlatıyor ki beni. Neyse, rahatladınız diyelim. Ritüele başlarken rahatladınız, her şeyi hallettiniz. Daha sonrasında tütsünüz varsa tütsünüzü yaktınız. Tütsüyü yakarsanız çok iyi olur. Hele ki gül tütsüsü. Bakın gördüğünüz gibi burada benim tütsülerim var. Daha arkada birçok var. Yani bunlar sadece şey için, videomda lazım olduğu için burada duruyor. Şu köşede. Daha sonrasında kırmızı mumumu yakıyorum. Sağ köşeye koyuyorum. Sağ köşe çok önemli. Yani çoğu kişi bu ritüeli paylaşıyor ama hep eksik eksik paylaşıyor. Altlarında yorumları görüyorum. İşte olmadı, işte şöyle böyle, takipten çıkıyorum, abonelikten çıkıyorum falan diye. Birçok ritüeli gördüm ben bu şekilde.
Ve eksik verilmiş yani. Kimi diyor 5 defa yaz, kimi diyor 11 defa yaz. Yani bu şekilde ritüel olmaz arkadaşlar. Yani video yapmak için video yapmayın. Neyse ben ritüelden kopmayayım şimdi. Rahatladınız, tütsünüzü yaktınız, mumunuzu yaktınız. Daha sonrasında bugünün tarihi. Şu an eğer ki siz hangi tarihte izliyorsanız ben bugünün tarihini yazıyorum. 20.01.2020 sağ köşeye. Bugün günlerden ne? Çarşamba. Daha sonrasında niyetiniz neyse, nasıl diyeyim? Ritüellerde şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Ritüel yapıyorsunuz birine karşı ama o kişinin sizi hatırlaması gereken bir şey olması lazım. Mesela karşınızdaki kişi size ponçiyim, aşkım veya yani size özel bir lakap vermiştir ya da sizi anımsayabileceği bir hitap şekli vardır. O şekilde yazıyoruz. Ben Ponçi'nin, beni ara. Ben Ponçi'nin, beni ara. Bunu tam 33 defa yazacaksınız. Evet. Tam 33 defa yazacaksınız. Ben şimdi yazmak istemiyorum video uzun sürmesin diye. İşte yine ikinci satıra ben Ponçin beni ara. Sonra tekrar ben Ponçin beni ara. Daha sonrasında 33 defa yazdınız diyelim. En sonuna dileklerim hayra dönerek oluyor. Daha sonrasında isim, soy isim ve imza.
Bu neden önemli? Bu çünkü siz ritüelin sahibi olduğunuzu bildirmek için evrene. Hani size belki saçma gelebilir ama saçma gelmesin. Sonuçta birçok ritüeli yaptığınızda hepsi tutmadı yani, ben bunu biliyorum. Saklamaya gerek yok. Allah'ın bildiğini kuldan saklamayalım arkadaşlar. <laughs> Neyse, dediğim gibi daha sonrasında isim, soyisim, imza ki evren sizi tanısın. Ama mutlaka en sonuna dileklerim hayra dönerek oluyor. Bunu demek zorundasınız. Şimdi anlamayanlar için tekrardan baştan bir söylüyorum. Malzemeleri vereyim ilk önce. Tütsü varsa çok iyi olur. Kırmızı mum mutlaka olmak zorunda. Bu arada ritüeli bitirirken mesela burada yazdınız ya, daha sonrasında mumu söndürüyorsunuz. Mumu söndürüyorsunuz en sonunda. Dileklerim hayra dönerek oluyor vesaire gibisinden. İsim soyisim yazıp imzanızı atıp mumunuzu söndürüyorsunuz. Bunu inanarak yapın. İnanmazsanız hiçbir şekilde gerçekleşmez. Her şey inanmakla ilgili. Evet, tekrardan anlatıyorum anlamayanlar için. İlk önce rahatlayacaksınız. Rahatlamak çok önemli. Beyninizi boşaltmak çok önemli. Diyelim ki birisiyle bir kavga yaşadınız, bir şey yaşadınız. Daha sonrasında gelip de bu ritüeli yapmayın. Yine olmayacaktır. Bir şeyi yapıyorken düzgün bir şekilde yapın. Çünkü gerçekten sizin o şeye karşı tavrınızı gösterir evrene. Yani diyelim ki kavga ettiniz, bir şey yaptınız, ritüeli yapmaya çalıştınız. Daha sonrasında ritüel hiçbir şekilde zaten olmayacak. Bu sizin ciddiyetinizi belli eder. Yani siz demek ki ciddi değilsiniz kavga edip buna girişiyorsanız. Neyse, hemen tekrardan baştan başlıyorum. Ritüelimi başlatıyorum. Rahatladınız, her şeyi yaptınız. Tekrardan tütsünüzü yakın varsa, olursa çok iyi olur. Hele ki gül tütsüsü aşkı çağrıştırır. Daha sonrasında mumunuzu yakın.
Benim masamda çoğu şey kırmızıya yöneliktir. Yani tarot kartlarım olsun, diğer bakım kartlarım olsun, ne her şey, buradaki taşlar olsun, her şey kırmızıya yöneliktir. Neyse, tütsünüzü yaktınız, mumunuzu yaktınız. Daha sonrasında tarihi yazıyorsunuz sağ üst köşeye. 20.01.2020 Günlerden çarşamba. 33 defa karşınızdaki kişi sizi nasıl anımsıyorsa, size nasıl sesleniyorsa, size nasıl hitap ediyorsa o şekilde. Ben Ponçi'nin, beni ara. Ben Ponçi'nin, beni ara. Evet, arkadan da köpek sesleri geliyor. Bunu 33 defa yazacaksınız. Yazdınız, yazdınız, yazdınız. Daha sonrasında dileklerim hayra dönerek oluyor. İsim, soy isim, imza, işte o şekilde. Daha sonrasında mumunuzu söndürüyorsunuz. Tütsünüz varsa tütsünüzü de söndürün. Şimdi asıl püf noktayı söylüyorum. Bunu 3 gün boyunca her gün aynı saatte yapacaksınız. Diyelim ki bir gün aksadı, tekrardan başa. Tekrardan başa döneceksiniz ve o şekilde yapacaksınız. Diyelim ki ilk gün yaptınız. Mumunuz bitmedi. Mumunuz yarım kaldı. Ertesi gün yine aynı mumu yakabilirsiniz. Diyelim ki tütsünüz zaten kalacaktır. Ertesi gün tekrardan aynı tütsüyü yakabilirsiniz. Yani başta kullandığınız malzemeleri kalıyorsa diğer günler mutlaka kullanmak zorundasınız. Neyse, şimdilik söndüreyim. Videoda boğulmak istemiyorum. Bunu yaptınız 3 gün boyunca, her gün aynı saatte. Mesela 21.00'da yaptınız. 21.00'da.
Diğer gün yine 21.00'da yapmak zorundasınız. Diyelim ki bir günü atlattınız. İşte o günü tamamlamak için bunu 4 güne uzattınız. Ritüel 3 gün ya, bir günü yapamadınız. Bir gün daha uzatmak için 4 güne çıkıyor. O gün de 21.00'da yapamazsınız. Niye yapamazsınız? Çünkü ritüelin kuralı bu. 3 gün boyunca her gün aynı saatte bu ritüelin başına geçmek zorundasınız. Çünkü evren sizin ciddiyetinizi görmek ister. Zaten evren anlayanlar için çok basit, anlamaya çalışanlar için de çok zor bir şeydir. Bir evrendir yani. Yeter ki kuralları bilin, işleyişi bilin, gösterdiklerimi yapmaya çalışın. Anlamadıysanız videoyu başa sarın, tekrardan şey yapın, nasıl diyeyim, izleyin. He, bu arada bunu yaptınız ya, bu kağıdı alıyorsunuz 3 gün boyunca. Diyelim ki ilk gün yaptınız. Her şey bitti, her şeyi söndürdünüz. Daha sonrasında katladınız böyle. En sonuna oldu, oldu, oldu. Bunu yazdınız, noktayı koydunuz ve ritüel bitti tamamen. Diğer gün yine aynı şekilde her şeyinizi yaptıktan sonra en sonuna oldu, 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 oldu. Bu şekilde. Yine diğer gün aynı şekilde bunları, bu üç şeyi, üç kağıdı saklayacaksınız yastığınızın altında, yatağınızın altında. Mutlaka başınızın o kısımlarda olması gerekiyor. Daha sonrasında geldi mi? Geldiğinde bu kağıtların hepsini yakıp küllerini meyve veren bir ağacın dibine, çiçek veren bir ağacın dibine gömeceksiniz. Ve ritüel tamamen bitmiş olacak. Günahı, sevabı hakkında konuşmak istemiyorum. Yani sonuçta burada yaptığımız kötü bir şey yok. Zaten günah olarak düşünenlerin burada işinin olacağını düşünmüyorum. Mantıken düşünürsek yani sonuçta çoğu ayrılıklar ya fındık kabuğunu doldurmayacak şeylerden dolayı şey oluyor, kavgalar çıkmış oluyor, ayrılıklar olmuş oluyor. Zaten bu videoya gelen kişi, bu videoyu izleyen kişi de demek ki haksız yere bir ayrılık olmuş ki bu videoyu şu anda izliyorsun. Benden bugünlük bu kadar. Bana özel bakım yaptırmak isteyen kişiler benimle iletişime geçebilirler. Instagram'ımı takip edebilirsiniz, WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Daha sonrasında yoruma yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Yorum kısmına aklınıza takılan bir şey varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Dediğim gibi çabuk çabuk 1000 abone olalım ki hemen canlı yayınlara başlayalım. Çünkü gerçekten o kadar çok YouTube'la ilgilenmek istiyorum ki. Çünkü daha öncelerden başlamıştım YouTube'a. Yine bu kanalda. Ama videolarımı falan kaldırmıştım. Niye kaldırdım? <clears throat> Çünkü yoğundum. Şimdi size vakit ayırabilmek için az danışan alıyorum. Yani az kişi alıyorum. Az sayıda insan alıyorum. Çünkü YouTube'la ilgilenmek istiyorum. Bu videoyu 3 defa daha çektim. 3 gün boyunca 3 defa daha çektim. Ama bir türlü içime sinmedi. Bugün içime sindi. Mutlaka atacağım videoyu. Umarım her şey gönlünüzce olur. Ama dediğim gibi lütfen abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu kadar. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz.